Selam, merhabalar BurcManya'nın değerli Yay burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir inşallah. İçerisinde bulunduğumuz on altı Ekim haftası sizler için güzel geçiyordur. Benim takvimim şu anda on dokuz Ekim'i göstermekte. Bir tarafta savaş, bir tarafta e, maalesef hani bakıyoruz, görüyoruz, çok kötü şeyler görüyoruz. Bu konuda yorum yapmak bile istemiyorum. Çocuklar, bebekler, e, bir de şey çok kötü biliyor musunuz? Hani yemek yerken televizyon seyretme alışkanlığımız vardır ya bizim. Tam o yemek saatine denk gelen ana haber bültenleri. Ve e, depremde de ben aynı şeyi yaşamıştım. Bir de ben Mersin'deyim mesela. Depremi ben de yaşadım. E, o on bir il arasında yer almıyor e, Mersin ama depremi ben de yaşadım. Sonrasında o enkaz görüntüleri ve ben gerçekten e, depremden ciddi anlamda korkan biri olarak üç sefer çok büyük deprem yaşadım. E, yemek yerken o ana haber bülten saatlerine denk geliyor ya. Diyordum ki yani kapatalım şu televizyonu. Gerçekten hani insanlar orada enkaz altında işte sesler ya da aynı şekilde savaşta e, ölen çocukların görüntüleri, bebeklerin görüntüleri tam yemek saatinde gerçekten izlemek kötü. Oradan kaçmaya çalışsak sosyal medyada zaten sürekli telefonlar elimizde, bir şekilde Twitter'dan görüyoruz her şeyi. Hal böyle olunca ne kadar iyi olabiliriz bilmiyorum ama yirmi üç Ekim haftasında neler yaşayacağınızı anlatacağım ben size sevgili yay burçları. Güzel bir hafta geçirmeniz için size öneriler vereceğim, uyarılar yapacağım. Siz iyi bir hafta geçirin diye elimden geleni yapmaya çalışacağım. İnşallah sizler de dikkate alırsanız güzel bir hafta geçirirsiniz diye tahmin ediyorum. Eğer kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Peki Yay burcu, acaba yirmi üç Ekim haftası içerisinde neler yaşayacaksınız? Bir çocuk ya da gencin hayatında hoş olmayan bir haberle ilgili beklenmedik bir durumla karşılaşabilirsiniz sevgili Yay burcu. Ee, eğer bu çocuklar sizinse ya da yakınınızsa onlara yardımcı olmalı, destek olmalısınız. Acil ailevi konulara odaklanmanız gereken bir haftadasınız. Akraba ya da arkadaşlarınızla aktif iletişim kurmanızı gerektirecek çeşitli aile etkinliklerine katılabilirsiniz. Ee, bu ne olur? Düğün olur, nişan olur, doğum günü olur, belki yıl dönümü, yıl dönümü kutlaması olur, belki bir kız istemesi olur da olur. Bunların hiçbiri olmasa bile bir aile akşam yemeği, hani böyle eskiden olurdu, şimdi günümüzde öyle çok fazla olmuyor. Ramazanlarda iftar sofralarında falan toplanılır diye böyle e, öyle etkinliklere dahil olabilirsiniz sevgili yay burçları. Katılacağınız toplantılar sizi işte ya da evdeki alıştığınız rutininizin dışına çıkartacak.
Arkadaş çevrenizde pozitif olan ve her zaman öğreneceğiniz bir şeylerin bulunduğu insanlarla bir araya gelmek isteyeceksiniz. Genellikle felsefemiz odur, değil mi? Arkadaşımız, şimdi arkadaşları da aslında sınıflandırıyoruz. Nasıl? Keyifli sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız, bir şeyler öğrenmeye çalıştığımız arkadaşlarımız, bize enerji veren pozitif arkadaşlarımız. Siz bu hafta sevgili yaylar, e, pozitif enerjiye sahip, e, size bir şeyler veren, bir şeyler öğreten arkadaşlarınızla bir arada olacaksınız. Yay burcu yirmi üç Ekim haftası içerisinde işinizde zaten tanıdığınız ve güvendiğiniz insanlara güvenmeye devam edeceksiniz. Yeni sorumluluklar, görevler ya da önemli bir iş toplantısı, anlaşma ya da proje gibi bir durum söz konusu olabilir sevgili yay burçları. Güvendiğiniz insanlarla çalışmak sizin adınıza iyi olacaktır. Yaşayacağınız endişeler yeni konularla bağlantılı olmayacak. Genellikle eskiden beri var olan ama geleceğinizle ilgili endişelere sahip olacaksınız. Yani eskiden beri var olsalar da geleceğinizle ilgili endişeler yine bu hafta da e, içinizde yeşerecekler. Çocuğunuzun çoktan geride kaldığını gösterecek yeni bir, pardon özür diliyorum. Özür diliyorum. Çocukluğunuzun çoktan geride kaldığını gösterecek yeni bir yaşamsal gerçekle karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu da böyle bir şeydir. Sen artık büyüdün. <laughs> Ya mesela gerçekten e, gülüyorum da şaka değil. Mesela e, şey şu şekilde bir durumla karşılaşabilirsiniz. Allah korusun, Allah göstermesin. E, hala çocuktur mesela bazı insanlar. Sizlerden bahsetmiyorum sevgili yay burçları, kodlamayın kesinlikle. E, hala çocuktur mesela ama işte bir erkek çocuğu mesela babasını kaybetmiş, ailesine bakacak. Sen artık çocuk değilsin, sen çalışmalısın, sen ailenle ilgilenmelisin. Bunun e, yükümlülüğünü üzerinde taşımalısın gibi durumlar yaşayabilirsiniz. E, kodlamıyorum ama örnek verdim bunu sadece. Yanlış anlaşılmasın. Yay burcu bu hafta keyfi davranmamalısınız. Çünkü yapacağınız hatalar, kayıplar e, ya da olaylar bu davranışınızın e, bu davranışınızla ilgili olacaktır. Yani keyfi davranırsanız eğer hatalar yapabilir, kayıplar, kayıplar yaşayabilir, olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla her şeyi zamanında olması gerektiği gibi yaşamalısınız. Ee, genç bir yay burcuysanız eğer yeterli harçlığınızın olmasını sağlamak için pratik ve mantıklı bir şeyler yapabilirsiniz. Ek iş bulabilirsiniz, belki el işi yapabilirsiniz. Ee, bunun aslında pek çok yöntemi var. Yani yapılabilir bir şeyler. Çünkü gerçekten son zamanlarda kimsenin parası kendine yetmiyor maalesef. Yay burcu kadını, almanız gereken kararlar konusunda tereddüt yaşayabilirsiniz. Birileri sizin yaptıklarınızdan memnun olmasa da kendinize duygusal ve zihinsel rahatlık sağlamak sizin için daha önemli olacaktır. Ee, önce siz yay burcu kadınları böyle düşüneceksiniz. Yani e, yaptığınız şeylerle insanları memnun etmeyebilirsiniz, edemeyebilirsiniz ama önceliği kendinize, rahatınıza vereceksiniz.
Yaşayacağınız gerginliklerin çoğu ailenizde ya da toplumda önemli olayların daha hızlı gelişmesiyle bağlantılı olacaktır. Yay burcu erkeği önemli kişisel ya da mesleki meselelerin daha yavaş geliştiği bir hafta olacak. Dolayısıyla böyle e, panik yapmayın, hızlı hızlı aceleci davranmayın. Pek çok kişiye ya da farklı koşullara bağlı olacaksınız. Bu nedenle bazı gecikmeler, işte durgunluk, kişisel ya da aile ilişkilerinizde beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. Ee, yine de bu hafta sizin için kötü geçmeyecek ve hoş sürprizlerle karşılaşacaksınız. Sevgili yay burçları, sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olacağız. O zamana kadar iyi bakın kendinize. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.